Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump, Suriye'de yirmi dört yıllık Beşar Esad iktidarının sona ermesinin ardından konuştu. Trump, Esad rejiminin devrilmesinin arkasında Türkiye olduğunu belirterek Erdoğan çok zeki biri dedi. Suriye'deki altmış bir yıllık Baas rejiminin ve elli üç yıllık Esad iktidarının sona ermesi hakkında konuşan Trump, Türkiye'nin büyük bir güç olduğunu ve çok kuvvetli, güçlü bir ordusu olduğunu belirtti. Trump'tan gelen Suriye açıklaması şöyle: Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin arkasında Türkiye var. Erdoğan çok zeki biri. Bunu binlerce yıldır istiyordu ve başardı. Kimse gerçekten kazananın kim olduğunu bilmiyor ama bence Türkiye kazandı. Erdoğan çok zeki ve sert bir adam. Türkiye çok fazla can kaybı olmadan dostane olmayan bir şekilde kontrolü ele geçirdi. Esad bir kasaptı. Çocuklara neler yaptığını gördük. Türkiye'nin Suriye'deki P K K Y P G hedeflerine sınır ötesi harekat başlatmak istemesi üzerine Trump, Aralık iki bin on sekizde Suriye'deki Amerikan askerlerinin hemen geri çekilmesi kararını bildirmiş ancak kısa bir süre içerisinde bu kararı esneterek asker sayısının zaman içerisinde azaltılması talimatını vermişti. Trump'ın Suriye politikası özellikle CENTCOM ve iki bin on sekizin sonuna kadar DAEŞ'le mücadele özel temsilcisi görevini yürüten Brett McGurk gibi isimlerden açık muhalefet görmüştü. Suriye'de dokuz yüz askeri bulunan Amerika, ülkenin kuzeydoğusunda DAEŞ'e karşı Suriye Demokratik Güçleri ile birlikte çalışıyor. Türkiye ise S D G'nin omurgasını oluşturan Y P G ve bağlı olduğu Suriye'nin kuzeydoğusunda geniş bir alanı yöneten P Y D'yi P K K'nın uzantısı olarak görüyor ve terör örgütü olarak nitelendiriyor. Heyet Tahrir Eşşam liderliğindeki muhaliflerin başkent Şam'ı ele geçirmesinin ardından ülkeden kaçan ve Moskova'ya sığınan devrik Suriye lideri Beşar Esad, Rusya'ya kaçtıktan sonra ilk kez açıklama yaptı. Esad, sekiz Aralık'a kadar ülkeden ayrılmayı veya istifa etmeyi düşünmedim dedi. Rus haber ajansı TASS'ın aktardığına göre Beşar Esad Rusya'ya kaçtıktan sonra ilk kez açıklama yaptı. Suriye'den ayrılışının ne planlı ne de son anda gerçekleştiği iddialarının doğru olduğuna dikkat çeken Esad, sekiz Aralık sabahına kadar Şam'da kaldığını söyledi. Muhaliflerin Şam'ı ele geçirdiğinde Rusya'nın koordinasyonuyla Lazkiye'ye doğru harekete geçtiğini anlatan Esad şöyle konuştu. O sabah Heymim hava üssüne vardığımda kuvvetlerimizin cephe hatlarından tamamen çekildiği, mevzilerinin düştüğü görüldü. Bölgedeki saha durumu kötüleşmeye devam ederken Rus askeri üssü de yoğun insansız hava saldırılarına maruz kaldı. Bu olayların hiçbir noktasında istifa ya da sığınma arayışına girmeyi düşünmedim ne de başka birileri tarafından böyle bir teklif yapıldı. Yapılabilecek tek şey teröristlere karşı mücadeleye devam etmekti.